Evet sevgili öğretmenlerim, bir farkı görelim videosunda yine beraberiz. Gelişim psikolojisinde özellikle araştırma yöntemlerinde karıştırdığınız iki tane yöntem var. Enlemsel yöntem, boylamsal yöntem. Ö S Y M geçmiş yıllarda sormuş arkadaşlar. Enlemsel ve boylamsal yöntemleri birbirinden nasıl karıştırmayacağız? Bakın öğretmenlerim, size anahtar kelimeler vereceğim. Eğer ki soruda parçalardan bahsediyorsa, parça durumu söz konusuysa cevap enlemsel. Bütünden bahsediyorsa, yani araştırmacı bütün üzerinde çalışma yapıyorsa cevap boylamsal olacaktır. Örneklerle açıklayacak olursak, enlemsel yöntemde araştırmacı ne yapıyor? Mesela şöyle yapıyor. üç yaşından beş çocuk, beş yaşından beş çocuk, yedi yaşından beş çocuğu alıyor ve ne yapıyor? Bu çocuklar üzerinde araştırmalar yapıyor. Şimdi burada araştırmacı ne yaptı hocam? Bakın parçaya gitti. üç yaşından beş çocuk, beş yaşından beş çocuk, yedi yaşından beş çocuk, parça parça farklı farklı çocukları aldı mı? Aldı. İşte burada parça çalışması söz konusu olduğu için araştırmacının yapmış olduğu yöntem enlemsel yöntemdir. Fakat bir araştırmacı bütün üzerinde çalıştırırsa, çalışırsa, bütün ne? Mesela diyelim ki önümüzdeki yıl atandınız, görevinize başladınız. Mesela Fatma öğretmen ne yaptı? yedi yaşındaki Ayşe üzerinde araştırma yapacak. Ayşe üzerinde araştırma yapıyor. Şimdi elimizde bir tane denek var mı? Bir tane denek var. Ayşe üzerinde araştırma yapıyor. Ayşe'yi önce Ayşe'nin zeka seviyesi üzerinde araştırma yapıyor. Ayşe'yi önce yedi yaşında, sonra sekiz yaşında, sonra dokuz yaşında, sonra on yaşında Ayşe'yi ne yapıyor? Uzun yıllar araştırıyor ve Ayşe'nin ne yapıyor hocam? Zeka seviyesi üzerinde araştırma yapıyor. Şimdi dikkat, dikkat, dikkat. Önemli olan nokta şu. Araştırmacının elinde bir tane deney var mı? Var. Yani bütün üzerinde araştırma yapıyor mu? Yapıyor. İşte o zaman da cevabımız ne olacak? Boylamsal yöntem olacak arkadaşlar. Buna ne yapacaksınız? Dikkat edeceksiniz. Bak sevgili öğretmenim, enlemsel yöntemde araştırmacı farklı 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 çocukları kullanır ama aynı zaman diliminde ne yapar? Bu çalışmasını yapar. Çünkü çocuklar farklı olduğu için aynı zaman dilimini kullanır. Bir zaman dilimi, aynı zaman diliminde farklı çocuklar üzerinde araştırma yapar. Boylamsalda ise elinde bir tane deneyi vardır. Ve bir tane deneyinde aynı zamanda olmaz ki. O bir tane deneyi bütün olduğu için onu farklı farklı yıllarda, farklı farklı zamanlarda araştırarak ne yapacaktır? Araştırmasını tamamlayacaktır arkadaşlar. Buna ne yapalım? Dikkat edelim.